Arkadaşlar selamlar, yeni bir Hellcase videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün indirimli kasalardan bıçak katlamaya çalışacağız. Eğer sizler de Hellcase'de bedava yirmi liralık bir bakiye kazanmak istiyorsanız promo koda tıklayıp F B kodumu yazdığınız anda yirmi T L'lik bakiyeniz ev hesabınıza geliyor. Ayrıca bakiye yüklerken de yine F B B kodumu kullanırsanız yüzde on bonus kazanıyorsunuz. on dolar yüklediğinizde on bir dolar, yüz dolar yüklediğinizde yüz on dolar bakiyeniz oluyor. O yüzden F B kodumu kullanmayı unutmayın. Hemen indirimli kasalardan bıçağımızı katlamaya başlayalım. Knife Life diye bir kasa var. Bakın arkadaşlar, bu kasadan bıçak çıkıyor ama yüzdesi bayağı bir az. Yusuf Eğir mi? Bak, Türk bir kardeşimiz en pahalı bıçağı çıkarmış. Şimdi biz de deneyeceğiz. doksan dolar vereceğiz her bir açımına, bakalım ne zaman bıçak çıkaracağız. Hızlı hızlı açmaya başlıyorum. Bıçak çıkana kadar devam edeceğim abi. Zınk. Direkt space'e bastım. Sonucu göreyim, bıçak yok. ikide sıfır attık. Üçüncüyle devam ediyoruz. Ya da şu an başlayalım beyler. iki bin yedi yüz elli dolarla başladık. Bakalım ne kadar para harcadığımızda bir tane bıçak görebileceğiz. Zınk diye devam ediyorum tabii ki de. Evet, şu anda e, bayağı kötü gidiyoruz. Hatta verdiğimiz bakiyenin her defasında yarısı geliyor. Ekstra bir zarar ediyoruz. Yani acilen bıçak çıkarmamız lazım. Henüz bir tane bıçak göremedik. Neon Revolution geldi. O bile zarar ettiriyor. Hemen devam edelim şöyle zınk diye. Yine güzel bir item göremedik ama illaki bir tane bıçak çıkaracağız buradan. Hani iki bin yedi yüz dolarla başladık. Şu an en baba bıçak gelse ancak yani anca fitliyor beyler. Devam. Ama bu kasadan çok fazla bıçak çıkardığım olmuştu geçmişte. Şu an neden hiç çıkmadı anlamış değilim ben de. Hani kaç tane burada? Ah, ilk bıçağımızı aldık ama maalesef zarar ettik. Yani dokuz dolarlık bir kasa, bu kadar fazla açtık, bir tane bıçak çıkarabildik. Takdir size kalmış. İster açarsınız ister açmazsınız. Şimdi bizim en sevdiğimiz kasayla devam edeceğiz. Bizi geçmişler beyler. Bir tık tadım kaçmadı değil. Evet, dün bu kasada birinci sıradaydık. Bugün sıralamada yok olmuşuz. Hemen beş tane Prince kasamızdan açıp sıralamaya girmeye çalışacağız yine. Ama maalesef güzel bir bıçak veya eldiven çıkartamadığımız için giremedik. Çıkanları sattım. bin elli altı doları geri verdim. Hemen bir tane daha açtım. Beşliden bakalım güzel bir şey çıkartabileceğiz mi? Yine para eden bir item bile göremedik. O yüzden açmaya devam edeceğiz. dört yüz yetmiş iki. Verdiğimizin yarısından bile az para gelmiş. Devam ediyoruz abi. Zınk. Klasik knife olmaz. Maalesef katlatmayan bir bıçak bu. Daha pahalı bir bıçak gelse çok güzel olacaktı. Gelmedi. Son beşlimizi açıyorum çünkü bakiyemiz kalmadı dostlar. Hadi lan artık. Hadi be oğlum. Ya Redline falan çıkıyor. Kafayı yiyeceğim. iki yüz dolar kasasın sen ya. Yeter la kardeşim. Evet. Son bir dört tane açıyoruz. Yeter. Bitti. Bu kasayı daha açmayacağım. Söz veriyorum açmayacağım abi. İşte bu kadar lan. İşte bu kadar be. Son anda iki bin beş yüz dolarlık. Abi nasıl iki bin beş yüz dolar değil miydi bu ya? Factory New'ymiş beyler o. Neyse, en azından ikinci sıraya girdik mi? Üçüncü sıraya girmişiz. Bereket versin diyelim. bin yedi yüz dolar bakiyemiz kaldı. Bununla da gideceğim. üç tane Ruby Cherry açacağım tabii ki de. Sitenin en pahalı kasalarından bir tanesi. dört tane açamıyoruz. Bari üç tane açalım.
Son yirmi dört saatte pahalı bir item sadece bu ikisi çıkmış. İnşallah, inşallah biz de oluruz diyecektim. Fakat gördüğünüz gibi leş itemlerle yolumuza devam ediyoruz. Son bir tane daha açalım. Bir şans daha verilir bu kasaya. Bak buraya direkt adımızı yazdırdık. Hadi. Çok güzel. Gel gel gel, dur dur dur. Süper. Case Hardened da iki tane geldi. Mis gibi kar ettik beyler. Madem bu kadar kar ettik ne yapacağım? Tabii ki de bu sitenin en pahalı kasasından açacağım. Şimdi iki bin üç yüz dolarımız var. dört taneyi koyduk beyler. Bakalım ne gelecek buradan. Hadi lan lütfen oğlum ya. Ne geldi? Baş geldi. M dokuz Bayonet. Oh, Fire Serpent. Tertemiz tertemiz. dört bin beş yüz dolar mı? İşte bu kadar beyler. Fabrikadan yeni çıkmış Fire Serpent çıkardık. Adımızı da kasanın birinci sırasına yazdık. Bakalım burada görünüyor muyuz? Burada görünemiyoruz abi. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Upgrade'e geleceğiz. Bu itemlerin hepsini koyacağız. Dragon Lore katlayacağız abi. Beyler maalesef savaş görmüş Dragon Lore varmış. Ona da deneyeceğim tabii ki de. Şöyle itemlerimizi koyuyoruz ama dört bin beş yüz dolar ya. Bir tane çıkarmamız lazım. Şunları çıkarsak. Evet, Dragon Lore'umuzu koyduk. Yine olmuyor abi. Sadece bu itemi koyacağım. Dragon Lore'u seçiyorum. yüzde otuz bir değil tabii ki de. Şöyle yüzde elli iki şansla sağa doğru bastık. Bakalım gelecek mi Dragon Lore'umuz? İşte bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sizler de Hellcase'de F V kodumu kullanmayı unutmayın.